Hepiniz tekrardan hoş geldiniz gençler. Ben Emre ve bu videomuzu yine manyak bir videoda da karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzu gençler Totally Accurate Battle Simulator yani savaş simülatörüne kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir, tekrardan söyleyelim. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız da kanala abone olup benim açık videoda like atarsanız sevinirim gençler. Instagram ve Discord'da bu arada açıklama kısmında mevcutlar arkadaşlar. Siz çok seviyorsunuz gerçekten Totally Accurate Battle Simulator. Söylerken yoruluyorum.
Bak sen paşama.
Evet gençler, şimdi gene Spooky yok Bloody haritasındayız. Yok, Bloody map'indeyiz. Evet gençler, Bloody map'indeyiz. Spooky haritalarını oynuyoruz. Evet şimdi o bu arada bir tanesi yere düştü. Görmedim sanma. Yere düştü nerede bilmiyorum. Neyse. Gençler dediğim gibi like atarsanız çok ama çok sevinirim. Şimdi karşımızda hangi elemanlar var? Böyle bir elemanlar var. Bize de bir 3000 lira bir para vermiş. Yani kanka tek başına bunun alabileceğini düşünüyorum. Yanına da ekstradan böyle 5 tane şu lavuklardan koyayım. Hatta bir saniye şöyle şöyle mesela koyduk mu? Bence tadından yenmez. Ağzına tüküreyim. Bunlar şeymiş lan. Böyle oo oh emcükle emcükle emcükle.
Terbiyesiz adam.
Tövbe estağfurullah. O Allah belanı. Oğlum tövbe estağfurullah. Küp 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 küp. Nasıl emcüklediler lan adamı 2 dakikada, anasını satayım. Dur dur. Aga ben bunlara bir mamut koyayım mı? Dur lan bir saniye. Al size lan Archer ordusu. Haydi bakayım yerinde görün lan. Bir saniye dur, bir tanesini ben olayım da. Gelin lan. Haydi lan aslan parçaları. Haydi oğlum. Biz daha kalabalığız. Haydi. Oh. Oğlum dur. Isırmayın. Ananı. Lan. Isırmasana ağzına. Neyse bu da olmayacak galiba. Neyse fikir değiştiriyoruz dostlarım. O zaman The King koyuyoruz. Yani krallarını alacağını düşünüyorum. Oğlum bunlar gerçekten zorlular lan. Ne yapacağımı bilmiyorum. Dur bakalım. Bu sefer alacaklar mı? Gene almayacaklarını düşünüyorum. Şöyle uzaktan izleyeyim fazla. Emcük sesi duymak istemiyorum. Öldünüz mü lan? Aa yo. Kazandılar galiba. Aferin lan. Ananı satayım. Havada emcük dediler lan. Bak bak ayakları yerden kesildi. Neyse sağlık olsun. Oğlum bu bölüm zormuş bak. Bak gene derlenmeye başladım. Neyse dur bakalım. Lan bir saniye dur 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 dur. Nerede o? Ha Zeus'u koyalım lan. Dur bir dakika. Dur Zeus'u koydum. Tamam mı? Aha. Kalkanlı koydum. Arkasına da anasını satayım. Dur. Dur dur dur. Tamam buldu. Aga bu sefer eğer kazanamazsam gel benim yüzüme sıç. O kadar net söylüyorum. Tabi öyle bir şey yapma da. Şöyle koydum. Bir dakika ama hızlıca Zeus'u kontrol etmem lazım. Tamamdır. Gelin lan buraya. Hop hop. Dur. Gelin lan buraya. Hop hop. Hop. Hadi. Hadi gel gel. Ananı. Aa, sen de. Aa, aa, aa. Ağzına sıçtıklarım. Ağzına sıçayım sizin.
Oha, ne diyor?
Ebenin amı.
Nasıl emcüklüyor şerefsiz herifler ya. Allah'ım.
Aga dur bir dakika bir dakika bir dakika. Şu Zeus'u dur dur. Ağzımıza sıçtım biliyorum da dur bir dakika. Şu Zeus'u ananı nereye uçuyorsun? Ağzına Yahu sen ne mal adamsın ya, dur. Heh. Hop hop. Aha. Oğlum. Yürü ha, yürü yürü. Hop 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 hop. Oha lan sıçarım ağzınıza. Am çöp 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 çöp. Siktir lan. Oynamam bunu. Bayım menü başka map'e geçiyorum. Aa nasıl emcüklüyorlar, kafayı yersin. Neyden oynuyorduk lan camping? Aga yok ya. O zaman The Challenge'dan Ice Archer and Bakalış bıttış bıttış bıkkış. Oha ebesinin nikahı ne bu lan bu böyle? Ne var burada? Oo, bir dakika, kadro kalabalık dostum. Şimdi kadro kalabalık. Ben size bir tane bundan bir koyayım. Bu size bir kendinize getirsin. Rahatta kalın, o sizi kendinize getirir. Yanına da aga böyle pıt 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 bir şeyler koydum. Böyle bir sikten anlamadım. Neyse bir tane de ninja koydum. Hadi bakalım. Bunlar alır baba. Oy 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 oy. Bu ne yapıyor? Ne yap? Oy oy ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Oha! Yuh anasının nikahı, dev dev dev. Uy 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 uy. Oo, gaza geldim, gaza geldim vallahi. Uy uy uy. Anam anam. Anam anam, kaç kaç, götünü kurtar. Oo, mızrağı soktu. Oğul çok iyi, çok iyi, tam bu yıl çok iyi, tamamdır. Neyse çok iyi hallettik bunu. Gerçekten adam hiç beklemediğim şekilde. Bunlar ne lan? Bunlar ne? Ha oğlum bir dakika, boyu şuradan uzaktan boyu kısa gözüküyor dedim. Bunlar ne iş, ne alaka lan dedim. Arkadaşlar oyunun sesini bu arada biraz kıstım. Bayağı bir bastırıyormuş sesimi. Şimdi hemen hızlı bir şekilde. Burada ne var şimdi aga? Kalkanlar var. Şurada kalkanlı mızraklı karışık bir şeyler var. Bir tanesine, üç tanesine sinek archer var. Sinek archer yani yılan archer var. 6 tanesinde de Spammer var. Ne? Spammer <laughs> ne diyorum lan ben? Kanka bir tane bundan koyduk. Bir tane bundan koyduk. Bir tane de dümenden şöyle mesela dümenden skewer'ları koyuyoruz. Ve bitiriyoruz. Sen nereye gidiyorsun oğlum? Karşısındaki adamlara gideceksin ya. Dur bakalım. Dur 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 dur. Tamam hallederiz herhalde. Haydi aslan parçası, sana güveniyorum. 2000 lira verdim sana, beni yanıltmazsın. Aga aga bak bak, sinek archer'lar atıyorlar sinekleri. Hop attılar. Onlar nerede alemde? Aa öldük mü lan? Allah belanı, 2000 lira mı yedi pislik herif. Git yürü git. Aga o zaman biz ne yapıyoruz biliyor musun? Bunlara bir katapult show yapıyoruz. De gör bebek sahnedeyim. Yanına da dümenden gençler şöylemesine yardımcı olması açısından önce bir tabii ki de katapult atsın. Sonrasında bu adamlar gitsin. Hızlısından şöyle bir dakika hatta dur anasını satayım. Şuradan gelsin. Şimdi bunlar hızlı bir şey arkasına gidecek. Sıkıntı çıkmasın. Kankam ben buraya da bir tane Knight koyuyorum. Knight koyduktan sonra da Farmer'larda da arkasını süslüyorum bunun. Gayet de güzel oldu hatta. Katapultu da ben ananı satayım. Atmayacaktım da neyse dur. Oğlum bu gerizekalı niye buraya geliyor? Siz salak mısınız? Dur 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 dur. Güzel.
Muhteşem araba yeteneklerimi konuşturarak şöyle katapult show hop tamamdır. Tertemiz. Şöyle geri geri geri. Aa, yılan geliyor. Aa! Dur. O vurma vurma vurma. Vurma. Lan nereye attın? Öldü mü? Oğlum yürü gitsene. Aa, gelmesene gelmesene. Gelmesene. Ağzına kodumun düdüğü. Gelme. Lan nereye atıyorsun? Ya geberttim. Dur dur dur. Senin ağzına sıçayım. Yahu bak küfür etmeyeyim diyorum ama edesim var. Abi kafan mı güzel senin? Bu ne lan bu somon balığı mı bu? <laughs> Neyse dur. Yahu geri zekalı geri zekalı işlerle uğraşıyoruz ya. Bu ne? Oha dur lan bu ne oğlum? Aga aha aha emcükleyenleri bir de ben koyayım. Dur lan bakayım. Dur dur tek kanattan saldırsınlar. Aha aha. Oğlum siz ikiniz niye oraya gidiyorsunuz? Ha, emcükleyin lan. Nasıl emcükliyorsunuz? Of of of. Of emcüklemeye bak dur. Dur. Dur dur dur. Şunu uç şunu uç şunu uç. Uç. Uçsana kalksana geri zekalı. Ne yaptın? Takıldım al. Aha. Aha. Arkalayın lan emcükleyin şunları. Oğlum nyam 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 anasını satayım çok tatlı gibi sanki insan yiyorlar ya. Nyam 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 diyorlar bir de baba. Aha. Allah belanı ya bunu da kaybettik. Yahu fesubhanallah. Oğlum ne koyayım lan ne koyayım 3000. 1400 lira para var aga. 2000 liraya bunu mu koyayım? Ne oğlum bu? Uf. Dur bakayım. Ya bak aga ben adamları buraya koyuyorum. Ya o mal mı bunlar ya? Oyunun yapay zekasına sıçayım ya. Allah'ım tövbe sübhanallah ya. Bakayım dur ne yapacak lan bu? Aa, ne yapıyor lan bu? Haydi bakalım Allah'ına kurban. Dur bakayım sinek arçılar nerede ne hale? Yahu sen oğlum siz geri zekalı falan mısınız ya? Bak harbi dur lan bunun bu ne bok koymuş aynısı ben koyacağım anasını. Bir dakika dur dur. Bir dakika. Buradan kalkanları koymuş. 3 6 7 tane kalkanlı bir şöyle şöyle şöyle. Arkasına anasını satayım bunları koymuş tamam. Şöyle. Burada ne var? Şunlardan var. Tamam. 4 tane. 380 lira kaldı. Arkasına bir tane sinek archer koydum. 80 lira var. Highlink mi koyayım, farmer mı koyayım? Bir tane farmer koydum. Hadi bakalım. Gel lan anasını satayım. Yahu bak lan! Ben buradan sizi buradan yollandırıyorum değil mi? Siz sen buraya ne kırıyorsun? Allah'ım tövbe estağfurullah. Hadi aslanlarım, hadi aslanlarım, güveniyorum size. Anasını satayım buradakiler bir bok yapamayacak da. Şuradakilerden bir ümidim var. Evet bakayım ama bayağı bir temizlediler galiba. Yo nereye temizliyorlar? Hepsi ölmüş anasını satayım. Aferin lan. Burası ne alemde? Ha burası daha boktanmış oğlum. Aa!
Bu da yılanla boğuşuyor garibim. Geri zekalı mıdır nedir ya? Allah'ım. La çıldıracağım şimdi ha. Oğlum bir yürü git bak valla. Bak tamam, son bir kez deniyorum. Bu sefer full sinek archer koyacağım. Eğer bu da olmazsa analarına sövüp diğer farklı farklı bir bölüme geçeceğim. Nerede bu? Yok burada. Oğlum sinek archer nerede lan? Burada yok. Aslında aga şu Monk'tan mı koysak ya? Yok lan bu değil. Monkey King. Ama o da 2000 lira anasını satayım yani. Tek bir tarafa giderse. Dur bir deneyelim. Burayı da bir tane kalkanlıdan koyalım. Hatta dur, tek taraflı kalkanlı gidelim lan. Buradan gideceğim. Gel bakalım, ben seni bir yönlendireyim. Haydi bakalım. Hop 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 hop. Haydi bakalım. Hop hop. Aha. Aferin. Aferin. Çok iyisin. Hop. Çok iyisin. Gel buraya, gel gel. Tıslarsın gel. Gel gel, sonra tısla gel. Hop hop. Dur oğlum, çok iyiyim. Uf. Allah'ım nazar değmesin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne oluyor? Dur. Hop hop. Şöyle çıktım. Gel bak. Sen bir yürü git. Tamam. Gel bakalım. Oo, oo. Hadi uç. Uçsana gerizekalı. Hop. Çok iyisin. Çok iyisin. Uç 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 uç. Hop hop hop. Oy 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 oy. Nerede, neler yapıyor? Oo, kazandım. Aa! Oğlum <laughs> çıldırdım anasını satayım. Aa tam çok kolay bir bölüm. Çok kolay bir bölüm. Spearman'leri halledersek çok kolay bir bölüm. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Nasıl yapacağız? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kanka 1800 lira paramız var değil mi? Anne oğlum bunların elinde kitap tutuyorlar. Kanka böyle iki tane balta tutsam. Plumber'dan da iki tane koysam nasıl olur? Dümenden koydum bunları yani ne boka yaradığını bilmiyorum da. Dur bakalım, dur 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 dur. Şunlara saldırmayı düşüneceğim. Hop hop. Hop oy uf. Tamam. Dur hop. Gelin bakalım buraya. Hadi. Gel bakayım buraya. Hop. Hop. Şöyle. Hop. Gelsene geri zekalı. Hop. Tamam. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oo. Uy çat. Çat. Gel lan buraya. Aa nasıl vurdu? Lan ananı ne oluyor lan? Gel buraya. Gel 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 gel. O artık kendim kontrol etmek zorundayım anasını. Oy uf. Uf ne koydum? Ne koydum ama sana? Ne koydum? Ananı dur, o da bana koydu. Dur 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 dur. Bir dakika ben kazanacağım. Hop. Uf. Nasıl koydum? Hop. Hop. Ananı oğlum bu nasıl vuruyor? Hop. Oha. Yahu ağzını yüreğini şimdi. La oğlum bu videoda çok küfür ettim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Allah'ım. Tövbe estağfurullah. Bir dakika.
1800 lira paramız. Cadıyı koyalım. Ne boka yarıyor bilmiyorum da. Koydum onu. Bu ne? Bir de bunları koyayım dümenden. Haydi bakalım. Ver şunu bana ver. Ne yaptım bu şimdi? 10 saniye süresi var. Anasını ne bok yedi bu? Ne işe yarıyor oğlum bu? Eh mi? Ne oluyor lan? Dur. Hadi. Ver şöyle. Of. Oo, oo. Oo, oo. Dur. Dur. Allah. Neyse en azından hızlı koşuyor da bir dakika. Aa geliyor. Dur. Hop. Aha. Aha. <laughs> Ah, ağzına sıçarım. Oh, korktum lan gerizekalı, nereden çıktın? Aa. Yok abi dur. Ne yapacağım biliyor musun? Aha. Tek çare bu anası. Tek çare sinek archer'lar. Hop, hatta attım bir tane dümenden. Hop. Haydi bakalım. Ha, siz onları yiyin anasını satayım. Ha ha ha. Ye lan onu. Aferin lan. Aferin lan, devam et. Oğlum şuna yollayın lan, geliyor gerizekalı. Lan atın lan. Oğlum atsanıza. At. At. Aferin. Of, iyi soktu. İyi soktu. Oy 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 oy, kafayı kopardı. Kafayı kopardı. Çok iyisiniz. Sokun lan. Oğlum bir dakika, geliyor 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 geliyor. Gerizekalı kaçsanıza. Gerizekalı mısınız oğlum siz? Aaaa dersiniz. Dur fırlatıyorum. Hop. Ulan kendi adamıma sıktım. Pardon kanka. Ha, oğlum ben zıplayamıyor muyum lan? Dur lan şuraya çıkacağım. Aha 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 aha. Oğlum buraya gelemez herhalde. Dur. Durum ne? Şu son durum ne? Aha. Gel lan buraya. Hop. Aha öldü mü? Kazandım herhalde. O kaldı lan bir tek. Hadi lan sinek archer. Hadi lan yılanım. O öldü ha, o öldü. Oğlum ben görmüyorum, kör değilsem. O öldü yani. Dur bakayım. Hop. Şöyle gidiş yoluna hop bir tane daha yolladım. Hadi artık sokun şunu be. Dur geliyorum ben sana, geliyorum, bekle bekle. Soksanıza lan. Ulan götü başı ayrı oynuyor ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Ağzına edeceğim senin, gel buraya. Gel buraya gel. Hop. Sok lan şunu. Aferin lan. Aferin size be. Bu kadar lan. Ya ben şunu istiyorum ya. Oğlum bu ne lan? Aga bir dakika. Bunu çok kolay bir şekilde alt ederiz. Çok basit yani. Gene sinek archer'ı yani. Başka bir hiçbir açıklaması yok. Şöylemesine hatta bu sefer daha fazla koyduk. Hatta bir tanesine kulumbur, dümenden kulumbur koyuyorum. Şöyle bir tane sinek archer'ı aldım tekrardan elime. Hop hızlısından şöyle mesela yolladım bir tane. Aynen bakalım. Nasıl alıyorlar bakalım bakalım. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz aşk toş koş koşkolarım. Burası neresi lan? Estağfurullah. Şöyle bir dakika, kaç kaç kaç. Hop şuraya yolla. Şuraya yolla. Çok iyisiniz. Kaçıyorum. Tırmanacak bir alan var mı? Şurası var. Beyler sizde onlar. Beyler saldırın aslanlarım. Gene plan iptal oldu herhalde. Çık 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 çık.
Çık, Allah belanı, çıkamıyor. Çıkıyor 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 çıkıyor, çıktı çıktı çıktı. Dur. Ananı satayım. Lan! Mal! Pardon! Vurma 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 vurma. Ne olursun vurma. Vurma. Aa! Aa, boga girdiler. Gel dur dur. Dur. Heh, ona saldırın, ona saldırın. Dur. Dur, geri zekalı. Araya girdim. Oh dayıyor, tövbe estağfurullah. Dur dur dur. Hop bir dakika. Hop hadi Snape. Hadi sendeyiz. Allah belanı, bu nasıl bir yoklukta kaldım. Lan oyunu buga soktum bu arada. Tamam, ben burada bekliyorum aga. Bana gelmiyorsunuz zaten. Dayayın birbirinize, dayayın. Şöyle ben de sizi şöyle hop şöyle atayım. Aha. Aha, vurun birbirinize, vurun birbirinize. Vurun birbirinize. Vallahi ben böyle yarım saat beklerim ha. Oğlum bir dakika dur, bana vurmasın da. Çok iyi. Hogola bogola bogola çok. Ne diyorsunuz? Şöyle hop kafasına. Aha aha. Güzel güzel. Birisi daha ayrıldı. Lan böyle alacak mıyım yoksa lan? Oğlum vallahi 10 saniye daha bekliyorum. Oğlum tövbe. Hiç güzel pozisyon olmuyor ama. Yapmayın yapmayın. <laughs> Yapmayın. O araya aldılar birisini. Şöyle. Otur. Yahu sen ne mal adamsın. Nereye attın ya? Nerede lan? Aha şunlara gidiyor. Orada biraz kargaşa büyük dönüyor. Oo, birisine sıçtı ağzına herhalde. Aa, ne yaptı böyle? Dur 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 dur. Şöyle aha aha aha. Aha vur birbirinize, vur birbirinize. Aferin lan. Saldır lan. Saldır lan. Aha aha. Oğlum alacağım gibi miyim ha? Dur dur dur. Vallahi beklerim. Vallahi beklerim. Gel lan buraya. Ulan sıktı. Ya nereye atıyor bu? Aha, aha. Sok lan, sok lan. Sok ayağını. Sok ayağını. Aha ki yanlış kişiyi sokuyor. Lan sok. Aferin. Hadi. Hadi lan. Öldüm mü? Allah belanı. Oğlum bu nasıl? Bir bağırma, bir sakin ol. Bir sakin ol. Kafana ananı satayım. Nereye attım oğlum? Koş lan. Dur bakayım şunlara doğru gidiyor. Aha. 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 <laughs> Allah belanı. <laughs> Dur. Fıçı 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 böyle gidiyor ya. Dur dur dur. Gel lan buraya. Hop. Ya ananı satayım. Ya be subhanallah. Allah. Dur. Vallahi buga girdiler ha. Aga kusura bakmayın böyle bekletiyorum ama almam lazım. Yoksa öbür türlü geçebilecek gibi değil durum. Hop. Şöyle aha. Sok lan. Sok lan. Sok. Oğlum nereye gidiyorsun? Geri zekalı. Aha. Aferin lan sana. Aferin. Haydi aslanlar. Aha. Haydi. Haydi aslanlar. Çok iyisiniz. Haydi bizim çocuk. Hop şöyle yolladım. Aha. Aferin. Aferin. Gebert. Oğlum burada bayağı kişi var gene lan. Aferin aferin aferin. Bu salaklar çıkamaz. Dur dur dur. Ben oraya bir tane daha yılan atıyorum.
Bekle bekle bekle. Hop. Şöyle. Aha çok iyisin. Çok iyisin, hadi ikisini de alırsın. Tam tek kişi kaldı, tamam. Oh be, kazandık bunda, nasıl satayım. Çok rahat oldu. Oğlum o kadar beklemiyorum. Çok hızlı öldüler anasını satayım ya. Dur. Gel bakalım. Direkt senin kafana atayım da. Hop. Yahu nereye gidiyorsun? Lahu tövbe estağfurullah. Sok lan onu. Sok lan. Aferin lan sana. Oğlum bu kadar basit ha. Ayık olun lan. Böyle kazanırlar. Aha ne lan bu? Tövbe estağfurullah. Ha gene bir şeylere geldik. Böylemesine full kalkanlı bir şey oluşturacağım. Alamayacaklarını biliyorum. Aa bunlar şey mi? Yarasa mı fırlatıyordu lan? Öyle bir şey miydi? Ananı satayım, evet öyleymiş. Yapma. Hadi lan alırsınız. Bir ihtimal koşun lan. Koşun lan. Geliyorum. Allahu Ekber. Allahu Ekber. İşlemedi adam anası. Aha alırız lan. Hadi lan aslanlar. Nerede lan? Öldü mü lan o? Aha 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 aha. Lan. Oğlum hiç tahmin. Aha. Lan nasıl aldık? Oğlum hiç tahmin etmiyordum. Çok iyi oldu bu. Çok iyi oldu. Çok iyi ilerliyoruz. Evet, iki tane tırpanlı verdi bize. Kanka bu iki tane tırpanlıya ben güzel bir şov yaparım. Nasıl bir şov yapıyorum? İzleyin. Sadece izleyin. Kanka bir tane atlı koydum, tamam mı? Dümenden atlı koydum anasını. Bir boka yaradı yok normalde. Evet, iki tane bunu koydum. Yok tabi. Önemli bir şey değil. Aha, koşuyorum. Hop. Uf. Ananı satayım, nasıl vurdum? Hop. Aa. Aa, küçük piçler de çıktı. Küçük piçler de çıktı. Hop hop hop. Uf çok iyi. Hop. <laughs> Ananı satayım. Sanki Warband videosu çekiyorum ya. Şöyle. Oy oy oy, nasıl koydu, nasıl koydu? Beklemedeyiz. Haydi beyler sizdeyiz. Hop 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 hop. Haydi bakalım. Hop hop hop. Lan nasıl söylüyorsun? Haydi bak oğlum. Bir dakika bir dakika bir dakika. Senin geride durman lazım. Kaç kaç kaç. Burada saklanacak bir yer var mı gene? Gene aynı şekil bir yer arıyorum saklanacak. Aa, adamı tuttu gene getiriyor, bak bak bak. Bak bak. Ne oluyor lan? Dur lan, oyun takıldı. Oy oy. Çok iyi koydum. Aa kaç. Kaç kaç, gelme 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 gelme. Gelme, çok hızlısın. Bit. Lan. Oha geri zekalı. Gelme. Hop hop hop. Oha hop. Ananı satayım, boşa kaçtı. Hop. <laughs> Salak. Dur. Hop. <laughs> Vurma. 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 Dur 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 dur. Vurma vurma vurma. Ananı. Vurmasana. Git lan. Git. Oğlum dur. İsabet etmem lazım. Lan tutmasana beni. Lan bıraksana. Lan oğlum bırak. Lan sapık. Oğlum ağzına ederim. Ulan vursana şu tüfeğinle. Kutsal vursana. Şansa vursana. Lan. Lan bıraksana küçük piç. Lan bırak. Ağzına sıç. Lan bıraksana. Oğlum yürü git. Oğlum zıpla mıpla bir boklar. Yahu ananı satayım.
Bağırma lan milletin içinde!
Yahu sen ne bal adamsın ya. Ananı satayım, kazanıyorduk gene lan şaka bir yana he. Oğlum ya geri zekalı ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Şöyle koydum bakalım. Dur lan.
Ne işe yarıyor oğlum bu? Ha, kılıç fırlatıyor. Uy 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 uy. Çat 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 çat. Baba nasıl fırlatıyor? Çat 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 çat. Çat çat. Geri zekalı, geri kaç, geri kaç. Dur dur. Hop. Şöyle tamam. Bunun güzel güzel kısa ateş süresi varmış. Hop. Şöyle. Aha, aldık. Tamam, güzel. Baştan söyleseydik onu koyardım anasını satayım. Ne bu çıt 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 çıt. Allah'ım tövbe subhanallah. Bunlarda ne var? Evet, burada şimdi bir Knight ordusu bizi karşılıyor. Arkasında da Spearman'lar var. Şimdi kanka ben bunlara bir mamutla karşılık veririm. Mamutla karşılık verdikten sonra arkasında da şöyle Klumber'ları koydum. Hatta mamutu da şöyle kendim hop şöyle bir dakika dur. Hop şöyle uçururum size. Ayık ol. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Hop şöyle hop şöyle tamamdır. Şöyle uçuyorum hop tamamdır. Çok temiz. Oha, üstüne yattı ayı ayı. Hop şöyle tamam. Şöyle hop. Dur zıpla. Hop aha. Koydum, çok iyi koydum. Hop aha. Bir de kışnedi böyle diye. Oğlum dur geri zekalı hop. Of, kazandık, süper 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 süper. Neyse son bölümümüz olsun gençler. Bunu da oynadıktan sonra güzel bir kapanış yapalım. Şimdi gençler 3 tane bu siktir boktan havada koşanlar elemanlar var. Bunları güzel bir şekilde şu önde bir kalkanlıyla güzel bir karşılayacağımı ümit ediyorum. Arkasına da dostlarım ne koyayım? 500'lük 500'lük bir tane şundan koyayım. Bilmiyorum onlar diyor. Bence rahat bir şekilde alacağımı düşünüyorum. Zaten rahat oldu herhalde. Evet, çok mu rahat oldu, çok mu zor oldu belli olacak. Oğlum bunlar ne yapıyor lan? Aa, ellerinde şey var böyle, adını bir unuttum. Aldık mı? Aldık herhalde. Yo, alamadık. Aldık, alamadık. Defeat. Allah belanı vermesin. Dur alacağım bunu. Bir dakika, bir dakika. Şimdi kanka. Önümüze doğru koşuyorlar. Biz bunlara ne yapabiliriz? Zeus kaç paraydı lan? Lan şu pıt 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 yollayanı mı alsak? Dur. Bunu alsak yok. Gerek yok. Gerek yok. Kanka healer alsak yok. Gerek yok. Knight alalım. Knight alalım. Arkasına da şöyle healer ordusu koyalım. Ne diyorsunuz? Tamam. Çok temiz oldu. Çok temiz olmadı. Bok gibi oldu. Bok gibi oldu. Dur bakalım belki alırlar. Ölmeyin lan. Ölmeyin lan. Ölmeyin lan aslanlar. Hop hop dur. Knight gücü. Her tuşa basıyorum da yok. Gene işlemedi. Dur o zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Aga. Valkyrie'leri koyuyoruz. Valkyrie ne lan? <laughs> Tamamdır. Şöylemesine 100 100 şöyle dümenden koyalım. Haydi Valkyrie'ler, sizlere güveniyorum. Hop hop şöyle kuş avlar gibi avlayın onları. Arkasından da kılıççılar geliyor. Allah bismillah. Haydi bakalım. Hop hop bir dakika, öldüm mü?
Ananı nasıl vuruyor bu? Dur. Sen kime gidiyorsun lan? Dur. Dur. Hop. Dur, sakin ol. Ananı oğlum bu ne yapıyor? Hop. Hop. Gel buraya. Dur gelmedi. Hop. Hop. Ya! Ya bir dakika alacağım. Dur aga sinek archer koyalım. Oğlum bu sinek archer kaçta ya? Anası sürekli onu arıyorum ha burada. 300. Tamam mı? Al koydum anasını. Beyler hızlısından yollayın ki hızlı hızlı çok hızlı geliyorlar. Heh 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 heh. Şöyle şöyle şöyle. Dur dur geri kaç geri kaç geri. Dur. Gelmeyin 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 gelmeyin. Aa! Ağzına sıçarım. Elma attı kafama. La pislik. Oğlum buraya geçemeyeceğiz gibi. Son bir kez daha deniyorum. Eğer bu da olmazsa videomuzun sonuna geliyoruz dostlarım. Lan bir dakika bizim monk... Ah ah ah. Dur. Aga havaç koysak. Benden de buraya samuraylarla bir gasp etsek. Gasp etsek. Şöyle gel şunlarla. Ne diyorsun? Ben yenmez. Söylemesin. Dur ama hava açıyı kendim kontrol. Yahu kendim kontrol etmem lazım dedim. Göt lalesi. Göt lalesi ne? Ananı dur. Oo. Aa dur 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 dur. Son bir kez bir şey deneyeceğim. Dur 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 bir şey buldum, bir şey buldum. Dur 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 dur. Dur. Aga dümenden şuraya bir burası bir zorlansın, tamam mı? Oğlum hatta dur lan full bunlardan koyayım. Bir dakika kaç para oğlum bu? 70 lira. Hah. Dur iki tane aldım. Tamamdır. Oh, şu an en arkadakini ben kontrol edeceğim. Tamam mı? Dur belki bunlar da alır lan, belli olmaz anasını satayım. Ok alırlar. Nereye alıyorlar? Dur dur. Hadi bakalım. Oğlum bir dakika aldılar gibi lan sanki. Yok yok alamadılar. Dur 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 dur. Dur bu ne gerizekalı, kimi kontrol ediyorsun? Gel buraya. Hop. Dur ananız tahmin ettiğim şey yapamadım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Dur. Gel lan buraya. Dur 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 dur. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. <laughs> Gerizekalılar. <laughs> O bu ne oğlum? Mamut burnuna ben ne yaşıyorum? Neyse arkadaşlar çok iyi bir şaka yaptık onlara. Neyse arkadaşlar daha fazla bu tarzda gelmesini istiyorsanız da like atarak ve kanala destek olabilirsiniz. Farklı oyunlarda farklı oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize hoşça kalın ve bay bay.